Evet, herkese selamlar. Ben Deniz Mustafa Özkellekci. Bugün kahveyle arası iyi olanlar, kahve serüvenine yeni başlamış olanlar, lan evde kahve yapsam dışarıda bu kadar para vermesem nasıl olur diye soranlar, evde kahve yapıp termosunda okula, işe, seyahate götürmek isteyen arkadaşım videoya hoş geldin. Tabii pek çok şeyden dertli olduğumuz gibi kahve fiyatlarından da dertliyiz. Yani küçük boy bir kahve herhalde şu anda kırk beş liranın kırk liranın altında çok da fazla bulunamıyor. E hal böyle olunca hangi kahve makinesini almalıyım? Pek çok çeşit var, kafalar karışık, yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye kafada bazı sorunsallar oluşuyor. Bununla alakalı olarak ben de merak ediyordum ve bu merakımın sonunda kiralabunu nokta com'dan şu DeLonghi'nin manuel kahve makinesini uzun süredir deneyimliyorum. Bak babacığım, kahve makinemiz bu. İnternet sitelerinde araştırdığınız zaman DeLonghi'nin çok fazla kahve makinesi var. Yani bu kahve makinesi konusunda birazcık ihtisas yapmış arkadaşlar bunlar. Otomatiği var, manueli var, büyük kafeler için ürettikleri var ama bizim bugün tanıtacağımız Delonghi E C P otuz beş nokta otuz bir kahve makinesi. Eğer siz de bir kahve makinesini almadan önce deneyimlemek isterseniz, yani otomatik mi almalıyım, manuel mi almalıyım, aldıktan sonra üzülür müyüm diye düşünüyorsanız kiralabunu nokta com'a girip orada istediğiniz kahve makinesini istediğiniz süre boyunca kolay bir şekilde kiralayabiliyorsunuz. Yani sadece kahve makinesi değil, bunun yanında onlarca marka, yüzlerce çeşit ürün de yine güvenli bir şekilde kiralayabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim de uzun zamandır kullandığım bir hizmet olur kendileri. Aşağıya linki bırakıyorum. İsterseniz oradan ürünleri inceleyebilirsiniz diyorum ve kutuyu açıyorum. Tabii bu bana geldiğinde yine böyle pat pata sarılı güvenli bir şekilde gelmişti ve ücretsiz bir şekilde geliyor kiralabundan kargolar. Hoppa. Vay vay vay. Evet, şunu da şöyle, ulan pasta standına da kahve şeyi koyduk değil mi? Evet, makine zaten bu kadar arkadaşlar. Tek parça halinde içinden çıkıyor. İçinden bir adet, bunun orijinal adının ne olduğunu bilmiyorum ama şöyle hani kahveyi koyuyorsunuz, buraya takıyorsunuz ya. Bu cukcukadan geliyor. Yine iç haznesine espressonuzu koyarken bu şekilde bir hazne çıkıyor. Double shot, single shot olayları var ya. Bu double shot'lık yok ben abi single shot istiyorum diyorsan onun içine biraz daha böyle küçük bir hazne koyuyorlar. Yani daha az derin bir hazne koyuyorlar. Ona göre yapacağın kahve türüne göre double shot'lık hazneyi ya da single shot'lık hazneyi bunun içine yerleştirebiliyorsun. Şimdi bu manuel bir kahve makinesi. Manuel kahve makinesi ile otomatik kahve makinesi arasında ne fark var? Şimdi manuel kahve makinesinde alıyorsun, şu aparatın içerisine kahveni koyuyorsun. Sonrasında geliyorsun, bunu buraya takıyorsun. Şu şekilde kilitliyorsun. Hemen şuradan şu kapakçığı açtığın zaman burada bir su haznesi var. Bunu çıkartıyorsun. Bunun içerisine suyunu yerleştirdikten sonra tekrardan yerine Şak diye yerleştirip kapatıyorsun. Bundan sonra yapman gereken tek şey kahve makinesini açmak ve şuradaki iki tane modu var. Bu modlardan biri kahveyi yapıyor, biri de süt köpürtüyor. Yani süt köpürtmesi nedir? Sen bir cappuccino yapıyorsan, bir latte yapıyorsan işte orada şu süt köpürtme aparatını kullanabiliyorsun. Hemen bak yan tarafına çevirdiğim zaman şurada bir tane de düğme mi diyelim, anahtar mı diyelim. Şu anahtarı açıyorsun ve bunu geliyorsun bardağın içine oturtturuyorsun ve buradan su buharı vererek o sütün köpürmesini sağlıyorsun. Bununla alakalı tabii teknikler var. Teknikler şöyle var. Örnek veriyorum, sen sütü ısıtmak istiyorsan ne yapıyorsun? Bunu biraz daha bardağın içine köklüyorsun. Yani daha yüzeysel bir şekilde tutmuyorsun bu çubuğu. Ama yok ben sütün ısınmasından ziyade köpürmesini istiyorum diyorsan o zaman da şu aparatı sütün biraz daha yüzeyinde tutuyorsun. Önce buradan kahvemizi damıtıyoruz. Tek espresso ya da double espresso ne yapacaksan buna göre buradan kahvemizi aldıktan sonra burada sütümüzü ayrıca karıştırıyoruz. Sonrasında birbirine karıştırıyorsun ve kahveni oluşturuyorsun. Şimdi bu manuel bir kahve makinesi. Yani gittik sütümüzü kendimiz köpürttük, kahvemizi buraya kendimiz koyduk ve buradan kahveyi yaparken manuel makinelerde şu özellik yok. Buradan kahveyi demliyor ya. Yani sen nerede kapatırsan orada duruyor. Yani şu şunu düşünmüyor. Ben doğru kahveyi elde etmek için bu kadar espressoya bu kadar su katmalıyım diye bir şey yok. Sen kahveyi yapmak için cihazın sağ tarafına çeviriyorsun. Daha sonrasında nerede istersen orada durduruyorsun. Yani çok seyreltilmiş bir kahve de elde edebilirsin. Tam kıvamında bir espresso da elde edebilirsin. Yani bir tıkla espresso ver, bir tıkla bana americano ver gibi bir durum söz konusu değil. Bu formüller birazcık senin kafanda olmalı. Yani cappuccino kaç shotlık bir espresso ile yapılıyor? Americano tek espresso mu, double espresso mu? Birazcık işte burada bu kahve kültürünü de öğreniyorsun. Ben üşengeç bir adamım şahsen. O yüzden bu kahve makinesi beni birazcık yoruyor. Özellikle dört beş tane arkadaşım birden geldiyse, herkese kahve yapacaksan belki bir on on beş dakikanı kahve yapmaya ayırmak durumunda kalıyorsun manuel makinelerde. Ama dediğim gibi otomatik makineler bu anlamda biraz daha rahat ama tabii bütçeyle de doğru orantılı olarak çok değişiyor. Bu kahve makinesini örnek veriyorum piyasada belki altı bin, yedi bin, sekiz bin civarlarında alıyorken otomatik kahve makinelerine geçince markasına bağlı olarak on bin liraların üstünde bulmamız çok muhtemel oluyor. Temizlik konusunda da oldukça kolay diyebilirim. Şu süt köpürtme çubuğunu buradan şu şekilde çekip çıkartabiliyorsunuz ve elinize bu şekilde geliyor. Bu süt köpürtme çubuğunu zaten her kullanımdan sonra muhakkak ki hani ıslak veya nemli bir bezle silinmesi öneriliyor. Zaman zaman da bunu böyle çıkartıp detaylı bir temizliğini yapabiliyorsunuz. Tekrardan da gelip bunu böyle tek seferde buraya oturtturabiliyorsun. Burada iki tane kategorisi var bunun. Milk ve cappuccino diyor. Yani süt mü ısıtacaksın yoksa köpürtecek misin? Buna göre aşağı yukarı seçeneklerini kullanabiliyorsun. Zaten cihazın ön panelinde bir tane sağa bir tane de sola çevirme bölümü var. Sağa çevirdiğin zaman kahveyi demliyor. Yani kahveyi damıtıyor diyelim. Sen durdurduğun zaman da duruyor. Eğer ki cihazın sol tarafına doğru çevirirsen de bu sefer de süt köpürtme alanına geçmiş oluyorsun.
Şu alandaki anahtar işlev görmeye başlıyor diyebilirim. Yani diyelim ki kahve fazla geldi ve taştı, bunu temizlemek için de şurası kırılabilir bir alan yapmışlar. Hemen şu şekilde parçalara ayırıp temizleyebiliyorsun. Daha sonra bu şekilde takıyorsun. Hemen yerine yerleştiriyorsun. Yani temizlik anlamında seni uğraştıracak veya detaylı işlemi olan bir cihaz değil. Kullanımı kolay. Yeter ki sen kahve kültürünü, manuel cihaz kullanmayı seviyorum, denemek istiyorum de bu makine sana tam olarak bunu verebiliyor diyebilirim arkadaşlar. He, kahve demlenirken kahveyi izlemek keyifli mi? O kısım gerçekten keyifli oluyor arkadaşlar. Özellikle o espressonun üstündeki o köpüklü kısım gerçekten e, beni cezbetmiyor değil. Bu tarz minik bir cihazla bile evde profesyonel kahveler üretebiliyorsunuz. Kahvenin çekirdeğine bağlı olarak tabii ki lezzet değişimi olabilir ama inanın teknik anlamda çok bir fark yaratmıyorlar yani. Yani DeLonghi'nin bu modeli masada veya tezgahınızda da çok büyük yer kaplamıyor. Tabii ki bir Türk kahvesi makinesi kadar da değil. Elbette bir hacmi var ama biraz daha Philips'in bazı modellerinde görüyoruz. Hani çift kanallı falan böyle geniş. O tarz bir şey değil, anladım. Bir airfry ne kadar yer kaplıyorsa aşağı yukarı bu da o kadar yer kaplıyor diyebilirim. Şimdi cihazın hemen şu bölgesinde bir tane açma kapama tuşu var arkadaşlar. Bunu açtıktan sonra cihazın ön panelinde önce kırmızı ışık yanıyor. Daha sonrasında içindeki su yeterli ısıya ulaştıktan sonra bu yeşile dönüyor ve o dakikadan sonra burası yeşile döndükten sonra ister kahveni demlemek için istersen de süt köpürtmek yani su buharı yapmak için bu switch'i gelip buradan ilgili yerlere getirebiliyorsun. Şu alanda bir su hazne göstergesi var. İçindeki suyun ne kadar kaldığını her seferinde kapağını açmadan direkt bu alandan da kontrol edebiliyorsun. Bu da güzel olmuş diyebilirim. Uzun lafın kısasına gelecek olursak bu kahve makinesi, ben kahveyle uğraşmayı seviyorum. Yani espressomu doldurayım, onu bir güzel düzleyeyim, sonra geleyim buraya takayım, tümü kendim köpürteyim, kahveye kalp yapayım gibi dertlerim varsa o zaman bu kahve makinesi tam sana göre, çünkü kahve birazcık ruha da hitap eden bir şey olduğu için tam olarak şu veya bu diyemiyorsun. Peki otomatik kahve makinesi kime göre? Abi ben uğraşamam. Ben basacağım, bana kahvemi şak diye verecek. Arkadaşlarım, misafirim geldiği zaman beni uğraştırmayacak. Eğer bu kafadaysan da hiç manuele bulaşma derim. Çünkü bu seni sıkar. Bir noktadan sonra kullanmamaya başlarsın. Özellikle ben bunun etkisini açık konuşayım arkadaşlar. Kalabalık misafirlerinde gördüm. Yani dört beş kişi geldiği zaman sen kahve makinesinin başına kilitleniyorsun. Çünkü her seferinde şu cukcukaya kahveyi koyuyorsun, takıyorsun, demliyorsun, bunu çıkartıyorsun, boşaltıyorsun, temizliyorsun, yeni espressoyu koyuyorsun, tekrar bastırıp iyice düzleştiriyorsun, bunu tekrardan buraya takıyorsun, yenisini demliyorsun gibi gibi senden ciddi anlamda süre alan bir durum oluşuyor. Yani bu anlamda iyi ki kiralabunu kullanmışım diyorum. Çünkü direkt bunu alsaydım belki de bana mutsuzluk verebilirdi. Yani bir zaman sonra belki de kullanmayı bırakabilirdim veya satardım. Yani otomatik bir kahve makinesine bakardım diyebiliyorum gerçekten ciddi anlamda. Evet, bu videoluk da burada bitti. Eğer bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsan like atıp abone olup yorumlarda birkaç bir şey yazabilirsin. Sağda ve solda iki tane videom çıkıyor. Ortadaki yuvarlak alanı tıklayarak da kanalıma abone olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.